Kıymetli dostlar, AY-SU Perde Çerkezköy olarak bugün Tekirdağ Kapaklı'dayız. Bir ceyiz evi yaptık. Burası salon. Salona güneşlik, keten tül ve keten fon yaptık. Kapıya da plisel perde yaptık. Ayrı bir kapı olduğu için. Şöyle uzaktan çekeyim. Şöyle bakın. Koltuklarla fonları öyle uyum yakalamaya çalıştık. Buradan mutfağa geçelim. Mutfağa da gördüğünüz gibi bu şekilde olan dolapları genelde biz jaluzi tercih ediyoruz. Müşterimizi o yönde yönlendiriyoruz ki derli toplu kutu gibi harika bir görüntü oluyor. Burada siyah jaluzi tercih ettik. Burası çocuk odası gibi olacak. Şu an herhangi bir fon tercih etmedik. Sadece sade bir tül. İleride inşallah çocuklar olduğu zaman onu da o zaman bakacağız. Üst kata çıkalım şimdi. Üst kat, teras katta hem tül hem güneşlik olarak plisel perde tercih ettik. Çok kullanışlı bir ürün. Zaten bu camlara, şu tarz camlara farklı hiçbir şey yapamayız yani. Tül, güneşlik yaparız, o da çok iyi durmaz. En mantıklısı bu şekildeydi. Gayet güzel oldu bu da. Siz yine tabii yorumlarınızı yapabilirsiniz. Buradan da yatak odası var. Buraya da yine şöyle ışığı açayım. Jaluzi tercih ettik. Şöyle yatak odasını göstereyim ki aradaki uyumu görün. Daha fazlası için hem Instagram'dan hem TikTok'tan hem Facebook'tan ve YouTube'dan bizleri takip edebilirsiniz. AY-SU Perde Çerkezköy yazdığınız zaman bütün platform, platformlarda varız. Konuşamadım. Videoyu izlediyseniz beğenir ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.